Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir hafta daha geçmedi ki Süper Lig bizi şaşırtmasın. Sağ gösterdi, sol vurdu. Sol gösterdi, çok daha iyi sol vurdu. Vesaire vesaire. Bir hafta daha geride bıraktık değil mi? Biz de bu akşam olduğu gibi her pazartesi panorama adını verdiğimiz bu içerikte önceki haftaya dair genel bir bakış atıyoruz. Neleri tutturduk, ne kadar sağlıklı yorumlarımız oldu bir bakalım dedik. Cesur bir öz değerlendirmeye gideceğiz fakat bizi mazur görün ki böylesi ne olacağını kestiremediğimiz acımasız bir ligde özgüvenle devam edebilmenin zor bir iş olduğu düşüncesindeyim. Biraz kaçak dövüşsek yeridir. İşte tam bu noktada ben emek vermeye devam edeceğim ki çok fazla dersler çıkaracağımız bir hafta oldu. Umarım sizlerin de faydasına olur. Öncelikle yayın akışımızda Perşembe günü paylaştığım Mevzu Bahis adlı içerikte, yani bahis oranlarından yararlanmak noktasında nasıl bir haftayı geride bıraktık buna bir değinelim. 28. hafta mevzu bahiste bilmem kaç hafta öncesine kadar, yani hafızamı yoklasam da bulamadım ki böylesi bir gol yememe oranında sapma olsun. Gol atan defans oyuncuları tercihlerinde nokta atışı yapamayan çoğu kullanıcı üzen bu hafta oldu zaten. Ama tam bu noktada ne mutlu bana ki şimdi görselde göreceğiniz tüm uyarıları nokta atışı yerini bulmuş oldu. Şimdi burada dikkat başlığı altında 4 hususa yer vermişim. 1. Bu hafta bahis oranları notlarımı alırken ilk dikkatimi çeken şey gol bulma yollarında oyuncu portföyümüzün çok geniş olması, bir sosyallik severleri zorlayacak seçimleri beklediğini işaret ediyor demişim. Ki sanırım ilk aklıma gelen, örnek veriyorum, bir Beşiktaş maçı veyahut yani şunu söyleyeyim, alışılmışın dışına çıkan oyuncular bu maddeyle yeterince yüz göz oldu yanılmıyorsam. Husus 2. Clean sheet'te ise bizi, clean sheet'ten kastımız burada gol yememe, tehlikeli bir hafta bekliyor olabilir demiştim. Sanırım daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Hatta eklemişim bu sebeple kadromda üçlü defans dizilişine yer vereceğim diye. Yani nokta atışı yapan, gol atan defansları seçen kullanıcıları saymazsam büyük bir çoğunluğumuz hezimete uğradık bu konuda. Yani bu noktada uyarmam zaten bu cümlenin sanırım vücut bulmuş halini yaşadık bu hafta. Üçüncü husus, haftanın oranlarında küme düşme hattında bu hafta en sivrilen takım Kayserispor ki bu hafta galip geldi. Onu sırasıyla Yeni Malatyaspor ve Kasımpaşa takip ediyor. Yeterince yerini bulan nokta atışı yaptığım üçüncü bir husus oldu bu da. Son değindiğim maddede ise Fenerbahçe'de clean sheet bazında işler kötüye gidiyor olacak ki uzun süre sonra ilk defa kritik sınırın altında kalıyor. Dikkat etmek gerek demişim. Sanırım bu dört hususta da mevzu bahiste nokta atışı yaptığımı düşünüyorum.
Gelelim 3 Kafa Tek Ses formatındaki yayınımızda ne derece sağlıklı yorumlar yapabilmişiz. Oyuncu bazında kadro kurma sürecinde açıkçası hezimete uğrasak da şimdi sizin ne derece sağlıklı yorumlar yapabildiğimiz dakikalarla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, esen kalın, bol puanlı haftalar diliyorum.
Ankaragücü bu maçta gol atarsa da çok şaşırmam ama Başakşehir kazanacağını düşünsem bile 3-1 olabilir. 2-1'lik bir skor olabilir.
Yani ben maçta iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabii ki Başakşehir ağırlıklı olacak. Benim bu iki takımdan alabileceğim oyuncular bence öncelikle Visca. Sonra da Ankaragücü'nden de bir oyuncu alacaksam o da Gerson Rodrigues olabilir.
Yani bir noktada katılıyorum sana. Karşılıklı gol olabilir. Ben de size 3'te 3 olarak Vişka'yı ekliyorum. Onur Sevim. Biz kısaltıyoruz. iOS diyoruz. <laughs> iOS.
<laughs> Aynen iOS. Ya ben Kayseri'nin özellikle son maçlarda oynadığı futbolu beğeniyorum açıkçası. Benim için o yüzden bu maç için favorim Kayseri. Hem Kayseri'nin çok puan ihtiyacı var hem de ölüm kalım maçları, yani son maçları sayılabilir. Ben o yüzden tercihim Kayseri'den yana Kaleci Lung denenebilir ve Diego and Angelo.
Evet. Noktasında hemfikiriz o zaman.
Aynen, yani bitiricilikte sıkıntı var.
Abi sanırım sözünü kesiyorum.
Pozisyona giriyor, oraya kadar getiriyor.
Son maçta ceza sahasında buluşma noktasında Süper Lig rekoru kırılmış Beşiktaş lehine.
Evet.
Sanırım 50, 59 muydu?
Yani
59 kez yanılmıyorsam.
evet doğru, 59. 59 kez ceza sahasına girmişler. Pozisyon bulmuşlar bir şekilde. Yalnız o pozisyonları bir şekilde değerlendiremiyor.
Kesinlikle.
Yani ben bu maç için şöyle düşünüyorum. İki takımın da gol atmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın oyun anlayışı buna çok müsait. Yani benim bu maç için tercihim kesinlikle Burak Yılmaz kadrolarda olması gerekiyor. Ve Gökhan Gönül'e ayrı bir sempatim var. O yüzden Gökhan Gönül de benim tercihlerim arasında.
Benim fikirlerim şöyle abi. Beşiktaş ligin gerçekten en pasör takımlarından gözümde. Toplu oynama zaten hep çok yüksek. Yani bakıyorsun Antalya'ya yenildiği maçta da çok fazla bir toplu oynama var. Ama dediğimiz nokta bak ceza sahasında topla buluşma da tamam. Ama Beşiktaş'ta yaratıcılık yok denecek kadar az. Yani bu forvet hattının arkası, forvetin arkası da yaratıcı oyuncu tipleri olmamasından kaynaklı ciddi bir bitiricilik eksikliği var. Tabi zaten Burak Yılmaz gibi bu işi çok iyi yapan birisi de yoktu diğer hafta. Bu hafta bir Burak Yılmaz artısı da var. Ben Gökhan Gönül konusunda sana katılıyorum. Gökhan hücuma çok ciddi katkısı oluyor. Hatta yani Gökhan şöyle bir oyuncu benim gözümde. Gökhan hücuma katkı sağlarsa gol atıyor abi. Asistten de ziyade gole katkısı olabiliyor.
Göztepe'nin gol bulabileceğini ama Yeni Malatya'nın da ne kadar formsuz, ne kadar kötü bir oyun ortaya koysa da Yeni Malatya'nın çok fazla saldıracağını düşünüyorum. Hücum yollarında da sanki Yeni Malatya'da bir şeyler oturuyor. Umut Bulut falan da oyunun içinde baya. Açıkçası benim ya bu maçtan bir sürpriz adayım var. Haftanın sürprizlerinde de bahsedeceğim. Gökhan Töre.
Kasımpaşa'nın bu maçta gol bulacağını düşünüyorum. Hatta goller bulacağını düşünüyorum. Üst bana çok mantıklı geliyor. İlk tercihim benim burada Mame Thiam Koita ikilisi olur. Yani ikisinden birini tercih edeceksem de ilk başta Mame Thiam'ı tercih ederim. Hatta Kasımpaşa'nın gol yemeyeceğini de düşünüyorum. Defans hattı da ucuz oyunculardan kurulu. Mesela Tırpan'ı tercih edebilirim. Fiyat performans açısından. Bütçem çünkü hep yüksek bütçeli oyuncular seçemiyoruz maalesef.
Evet.
Düşük olduğu için. Kesinlikle benim ilk tercihim Mame Thiam.
Neden bu hafta neden böyle oldu pek bilmiyorum ama ben Konya'nın Bülent Korkmaz'dan sonra daha farklı bir futbol oynadığını izledim. Öyle gördüm. Bilmiyorum siz katılıyor musunuz bana da.
Evet. Kesinlikle.
Ofansif oynamaya başladı. Yani ben
Kesinlikle. Açık oynuyor ya. Çok risk alıyor.
Sivas'ın da gol bulabileceğini ve Konya'nın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Yani bence üst olacak.
Ne kadar Hamilton'u beğensem de yavaş yavaş kadrolarımıza girebileceğini düşünsem de ben tekrar Sinan Gümüş'ü düşünüyorum. Tabii Şikoda gibi tehlikeli bir oyuncu her şeyi yapabilir. Bilmiyorum. Ya ben bu maçtan sadece hissiyatımı söyleyeyim. Podolski ikisi de oyunun içinde, hissiyat sadece belirtmek istedim.
Orta saha oyuncusu tercih etmek durumundayım zaten.
Evet.
Fikrim o yönde. Orta saha eksiğimiz de var. Buradan tercih edersem hücum gücünden dolayı maçı Alanyaspor kazansa dahi Trabzonspor'dan tabii ilk akla gelen isim sen de söyledin. Ekuban. Nwakaeme'nin yokluğunda. Benim tercihim
Forvet at. Oyunda forvet geçiyor yalnız.
oyunda forvet geçiyor diyorsun. Evet doğru.
Evet.
Bak bunu atladım. O zaman ben burada patlarım.
<laughs>